Rabıta sözcük anlamı. Kaynaklara göre rabıta şirktir. Çünkü İslami gözükerek Yahudi ve Hristiyanlığa hizmet etmektedir. Önce bu savdaki iki kavramdan biri olan şirki kısaca açıklayalım ki sözümüz anlaşılsın. Bu tanım çok yakın bir zamanda Almanya Başbakanı Angela Merkel tarafından İslamist terör diye telaffuz edilerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yüzüne kameralar önünde söylendi. Erdoğan ise İslamcı ve İslamist arasında anlam karmaşasını bilmediği için yaptığı açıklamayla ters köşeye yattı. İslamist tıpkı rabıta gibi şirktir ve İslam dışıdır. Şirk, insanların Allah'a inanmakla beraber kuvvet ve kudrette ona denk yedek tanrılar edinmesidir. Allah'a ait yetkilerin bir kısmının gasp edilmesi ve Allah'tan rol çalma gayretidir. İbadette ve duada aracılar vasıtası ile Allah ile ilişki kurma gayretidir. Müşrik Allah'a inanır fakat onunla irtibatı sorunludur. Allah ile olan ilişkisinde aracı varlıklar kullanır. Tasavvufi bir terim olan rabıta, uygulama ve inanç olarak apaçık şirktir. Yani Allah ile birlikte yedek ilahlar edinmektir. Tıpkı Mekke müşriklerinin inancına ve tapınmalarına benzer bir pratiktir. Nitekim Zümer suresi üçüncü ayetinde açıklandığı gibi müşrikler, bu putlar bizim atalarımızdan salih kişilerin sembolleridir. Bunlar Allah katında saygıdeğer varlıklar ve Allah'ın dostlarıdır. Allah ile irtibatımızı ve diyalogumuzu sağlayan aracılardır. Biz onlara sadece bizi Allah'a daha çok yakınlaştırsınlar diye tapıyoruz derler. Orta Doğu'da Amerikancı İslam'ın, ılımlı İslam'ın sac ayaklarından biri de bölgedeki sosyalist ve milliyetçi hareketlere karşı İslamcı örgütleri desteklemek amacıyla on dokuz Mayıs bin dokuz yüz altmış iki tarihinde Mekke'de kurulan Rabıta, Arapça Rabıtatül Alemül İslami, İngilizce World Muslim League, Türkçe Dünya İslam Birliği Örgütüdür. Rabıtanın bir finansörü dünyanın en geniş petrol rezervlerine sahip Suud yönetimi, bir diğeri ise Arap-Amerikan petrol şirketi Aramco, Arabian American Oil Company idi. Yani Amerikan sermayesi. Bir başka kaynak ise Suudlu petrol şeyhlerinin zekatları. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğu günden bugüne dünya üzerinde düşmanlık yapanlardan çok kendi iç düşmanlarıyla mücadele etmek zorunda kaldı. İç düşman için kullanılabilecek en iyi argüman, Arap zihniyetiyle yaratılan gerçek dışına çıkmış İslam ve Müslümanlığın insanlara karşı kullanılmasıydı. Gerçek İslam insanlardan saklanmış, yerine Arap kültürü ve Yahudi şeriatı köklerinden oluşturulmuş bir din yaratılmıştı.
Mustafa Kemal Atatürk bu yüzden Kur'an-ı Kerim mealini hazırlattı. Öncesinde Osmanlıca meal vardı fakat insanlar yazıp okuyamıyordu. bin dokuz yüz otuz sekiz yılına kadar geçen sürede İslam dini Atatürk tarafından bilimsel olarak ele alınmış olup, Emevi kültürünün çarpıttığı İslam anlayışı yerine doğru İslam anlayışının toplumun her katmanına ulaşması sağlanmıştı. Osmanlı İmparatorluğu döneminde oluşan Ebu Suud kafası yerine iki binli yılların başında sempozyumlara konu olan Türk tipi İslam anlayışı yeni kurulan Türk devleti için amaç olmuştu. Osmanlı İmparatorluğu'nda ise İslam dini birilerinin iktidarının devamı için araçtı. Rabıta, Suudi Arabistan tarafından resmen kurulmadan önce İngiliz destekli olarak Osmanlı coğrafyasında Müslüman Kardeşler ve Cemaat-i İslami gibi örgütler ortaya çıkmıştı. Bunlar bizzat İngiliz istihbaratı tarafından Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Atatürk Türkiye'si hedef alınmak üzere mevzilendirilmişti. bin dokuz yüz elli yılından sonra çok partili hayata geçilmesiyle Türkiye düzleminde cemaat adı altında birçok yapı yurt dışı finansal kaynaklarla harekete geçirildi. Öyle ki bu yapılar zamanla siyaset alanında etkili hale geldiler. Hem de çok kısa zamanda. Dönemin Başbakanı Adnan Menderes mecliste yaptığı bir konuşmada siz isterseniz halifeliği bile getirirsiniz demiştir. Atatürk döneminde yaşanmış olan İngiliz destekli Kürt isyanı aslında din maskesiyle hazırlanmış bir rabıta isyanıdır. Bugün rabıta denilen örgüt İngiltere'de yerleşik olup İslam dünyasında yaşanan bütün katliam ve Batı destekli senaryoların piyonu konumundadır. Rabıta örgütünün müdahil olup da kanın çokça akıtılmadığı bir coğrafya yoktur. Vehhabi temelli rabıta düne kadar Çeçenistan ve Bosna, Suriye ve bugün Libya iç savaşında cihad adı altında on binlerce Müslümanın ölümüne sebep olmuştur. Aynı şekilde son on yıl içerisinde Irak, Suriye, Libya ve Mısır'da yaşanan çatışmalarda rabıta örgütü ve oluşturmuş olduğu yapıların cihat adına on binlerce Müslümanın kanına nasıl girdiklerini görebilirsiniz. Bugün Hristiyan-Müslüman savaşı yaşanan dünyamızda rabıta, Batı cephesinde yer alarak Müslüman katliamlarının önünü açan kirli bir örgüttür. Bu örgüt bin dokuz yüz elli yılından bugüne Türkiye üzerinde büyük operasyonlar yapmış ve merkez sağ dediğimiz siyasal çevrelerin desteğiyle büyük imkanlar sağlamıştır. A K P ve Erdoğan'ın iktidara gelmesini sağlayan maddi kaynakları ve uluslararası bağlantıları Abdullah Gül üzerinden Rabıta örgütü sağlamıştır. Unutulmasın ki Gül, Exeter yani İngiltere istihbaratının Arap ve İslam coğrafyası için yetiştirdiği önemli bir isimdir.
Refah Partisi lideri Necmettin Erbakan kendisine Rabıta örgütü eliyle getirilen teklifi son dönemde reddetmiş, o dönemde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olan Recep Tayyip Erdoğan ve Abdullah Gül ise Batı destekli Türkiye Cumhuriyeti Devleti yıkım projesine talip olmuşlardı. Nitekim adına son on yılda Yeni Türkiye dediler. Hatta Cumhuriyet kaldırıldı. Türkiye Cumhurbaşkanlığı olarak Erdoğan bizzat kendisini Cumhuriyet yerine koymaktan geri adım atmadı. Abdurrahman Dilipak bu durumu şöyle açıklıyor. Erdoğan, A B D'nin A K P üzerinden Türkiye'yi yönetme projesidir. Dilipak, Büyük Orta Doğu Projesi ile yirmi iki ülkenin rejim, iktidar ve sınırlarını değiştireceklerdi akıllarına göre. Türkiye'nin eş başkanlığı ile bu proje başarısız oldu. Arap Baharı dedikleri süreç İslam ve Demokrasi Fonu tarafından destekleniyordu. Sistem çökünce süreç İhvan'ın kontrolüne geçti ve bugünlere gelindi. Derken İhvan örgütünün Rabıta tarafından kontrol edilen bir örgüt olduğunu itiraf etmiş oldu. Ayrıca Suudi Arabistan Kralı Abdullah öldüğünde A K P neden milli yas ilan etti? Türkiye'de siyasal İslam'ın iktidara yükselişinde Suudi Arabistan sermayesinin rolü ne? Nasır liderliğinde birleşen Mısır, Suriye ve Yemen'de bugün yaşanan çatışma ve krizlerde Riyad'ın nasıl bir etkisi var? Biraz önce söylediğim gibi İslamcılık ya da siyasal İslam yükselişini ve bugünkü halini iki ülkeye borçlu: A B D ve Suudi Arabistan. Çok değerli akademisyen Behlül Özkan, bin dokuz yüz elli sekiz yılındaki gelişmelere dikkat çeker. O yıl Suriye, Mısır ve Yemen birleşir. Aynı yıl A B D, N S C beş bin sekiz yüz yirmi kodlu bir rapor yayımlar. Özkan'ın kendi diliyle. A B D'ye göre Suudi Arabistan liderliğinde örgütlenecek siyasal İslam, Orta Doğu'da Arap milliyetçiliği ve solun panzehiri olacaktı. A B D, N S C beş bin sekiz yüz yirmi kodlu raporun herhangi bir bölümünün söz konusu çıkarımını yapmak için müsait olduğunu düşünmüyorum. Mesela raporun hiçbir yerinde din veya dini kelimeleri geçmiyor. Suudi Arabistan'la al- alakalı otuz yedinci madde altı öneri içeriyor ve hiçbiri din ile alakalı değil. İlk öneri Suudi hükümeti ile dostça ilişkiler korumayı, İkinci öneri Suudi hükümetini finansal, ekonomik ve sosyal reformlar yapmaya teşvik etmeyi, üçüncü öneri Kral Suud'un iktidarını güçlendirmesi için adımlar atmaya teşvik etmeyi, dördüncü öneri askeri yardım programını devam ettirmeyi, beşinci öneri A B D'nin Suudi Arabistan'daki önemli gruplar arasında özellikle silahlı kuvvetlerdeki etkisini artırmayı ve son olarak İngiltere ile Suudi Arabistan arasında normal ilişkilerin tesis edilmesini içeriyor.
A B D'nin söz konusu dönemde din ile alakalı bir politikası olmadığını iddia etmiyorum. bin dokuz yüz elli üç bin dokuz yüz altmış bir yılları arasında başkanlık yapan Dwight Eisenhower'ın komünizmle mücadelede dini ve dini sembolleri kullanmaya meyilli olduğunu iddia eden akademik bir yazı var. Ama bunu daha çok iç politika için kullandığını da iddia etmek mümkün. Mesela A B D'nin sadakat yeminine Tanrı altında ifadesi onun başkanlığı döneminde eklendi. Biz Tanrı'ya güveniriz sözünün milli bir vecize olarak kabul edilmesi de onun döneminde. Ama bunların dış politikayı ne kadar etkilediği tartışmalı. İran, Guatemala ve Vietnam gibi ülkelerde takip edildiği iddia ediliyor. Ama A B D söz konusu ülkelerde dini hareketleri güçlendirme hedefini mi güdüyordu? Sanmıyorum. Çünkü öyle olsaydı, mesela İran'da A B D'nin sadık müttefiki Şah'a karşı Şii dini adamlarını güçlendirmesi A B D'nin kendi kendini dizinden vurmasına karşılık gelirdi. Eisenhower'ın iddia edildiği gibi bir politikası olsaydı bile aynı politikayı ondan sonra gelen A B D başkanları ne kadar devam ettirdi? Bu soru da önemli. Bu konuda dedikoduların ötesine geçip A B D'nin dış politikasına ilişkin akademik yazına bakmak ve daha nüanslı bir iddiada bulunmak gerekiyor. Rabıtanın Suudi Arabistan'daki Amerikan petrol firması Aramco kanalıyla finanse edildiği iddiası. Bu arada Rabıta'nın bin dokuz yüz altmış iki yılında kurulduğunu ve kurulduğu sırada da Eisenhower'ın artık başkan olmadığını not edelim. Bir sonraki başkan John F. Kennedy'nin Eisenhower'ın politikasını devam ettirdiğini kabul etmemiz gerekiyor. Rabıta, Orta Doğu'da Arap milliyetçisi ve sol rejimlere karşı Mısır'da İhvan başta olmak üzere İslamcı siyasi grupları desteklemeye başladı. İslamcı gruplar üzerinden örgütlenen Rabıta, Suudların ve A B D'nin Orta Doğu ülkelerinin iç işlerine karışmasında önemli rol oynamaya başlıyordu. A B D'nin bu süreçte rolü öylesine büyüktü ki, İslamcılığın yirminci yüzyılda önemli isimlerinden Seyyid Kutup ölmeden önce siyasal İslam'ı Amerika kurdu itirafında bulunmuştu. İhvancı Seyyid Kutub'un bu sözü elbette dikkate alınmalı. Kısaca İslam ve Demokrasi Fonu adı verilen kuruluşun perde arkasında Suudi Arabistan Kraliyet ailesi tarafından kurulan Rabıta örgütü vardır.
Orta Doğu coğrafyasında yaşanan kanlı süreçlerin tamamı Rabıta örgütü tarafından kontrol edilir. Bunun yanında Rabıta aynı zamanda A B D, İngiltere ve İsrail istihbaratının emrinde hilal pelerini giydirilmiş emperyal ve evangelist bir zihniyettir. A B D'nin İslamcılığa doğrudan katkısı olmadı değil ama Müslüman coğrafyasından uzakta Batı Avrupa'da böyle bir doğrudan katkıdan söz edilebilir. Özellikle de Almanya'da. Bu konuda yeni yeni gelişen akademik bir yazın var. Bu yazına göre İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'nın yanında savaşan birçok Orta Asya Müslümanı savaş sonrasında Almanya'ya sığınıyor. Alman istihbaratı bu Müslümanlardan bir birlik oluşturmak istiyor ve Sovyet Rusya'ya karşı kullanmanın hesaplarını yapıyor. Buna hizmet eder düşüncesiyle Almanya Münih'te bir cami projesi başlatıyor. Alman istihbaratı ile Amerikan istihbaratı Avrupa'nın belki de ilk camisi olacak bu yapıyı kendi kontrolü altına alma mücadelesine giriyor. Orta Asya Müslümanlarına karşı Amerikan istihbaratı Arap Müslümanlarını destekliyor. Bu mücadeleden istifade eden ve Arapların liderliğini ele geçiren Müslüman kardeşlerin kurucusu Hasan el-Benna'nın damadı Said Ramazan cami projesinin başına geçiyor. Böylelikle Batı Almanya'da, hatta Batı Avrupa'da Müslüman kardeşlere ait ilk organize hareket doğuyor. Bu arada aynı yazın bize şunu gösteriyor ki, takip eden yıllarda Müslüman kardeşler Amerikan istihbaratından yardım almaya devam etmiyor. Zira Amerikalıların ilgisi başka alana kayıyor. on bir Eylül iki bin bir saldırısına kadar da ne Alman ne Amerikan istihbaratı Avrupa'daki Müslüman kardeşlerin faaliyetlerine dikkat ediyor. Avrupa'daki bu hür ortamdan istifade eden Müslüman kardeşler bütün Avrupa ülkelerine yayılıyor. Bu arada Münih'te söz konusu cami kuruluyor ve Müslüman kardeşlerin Almanya merkezine ev sahipliği yapıyor. Türkiye İslamcılığı ile Müslüman kardeşler arasındaki bir bağlantı da Almanya'da kuruluyor ve bu bağlantının en somut delili ise bir evlilik. Müslüman kardeşlerin Almanya kolunun başındaki kişi İbrahim El-Zayat, Necmettin Erbakan'ın yeğeni Sabiha Erbakan ile evli. Bugüne ışık tutuyor değil mi? Abdurrahman Dilipak A K P'nin A B D, İngiltere ve İsrail'in desteğiyle kurulduğunu söylüyordu. Bu bilgiyi basına veren kişi bugün Merkez Parti Genel Başkanı Abdurrahim Karslı, o gün evde konuşulanları şu cümlelerle açıklıyordu. Abdurrahman Dilipak, A K P'nin proje partisi olduğunu söyledi. Karslı, Dilipak'ın sohbet toplantısında şöyle diyordu.
A K P bir proje partisidir. doksanlı yılların başında küresel güçler A B D, İsrail ve İngiltere Türkiye'ye gidip gelmeye başladı. Biz siyasal İslamcılarla çalışmak istiyoruz dediler. Biz sizinle çalışmak istiyoruz, anlaşma yapalım. Nasıl bir anlaşma? Sizi iktidara taşıyalım, iktidarda sıkıntı yaratacak unsurlara operasyon yapalım ve gerekli finansal destekleri getirelim. Erbakan Hoca bunları kabul etmiyor. Ama Erbakan Hoca'nın ekibinden şimdi A K P'yi kuranlar bunu kabul ediyor. Bunun içinde de Tayyip Bey ve Abdullah Bey de var. Hatta ben de vardım bu ekibin içinde. Teklif sonra Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu'na yapılıyor. O da reddediyordu. Sonrasında Refah Partisi bölünüyor. Bahçeli destekli erken seçim operasyonu ve siyasetin aktör partilerinin tasfiyesiyle tavan yaptırılan ekonomik kriz sonrasında A K P ve Erdoğan tek başına iktidara getiriliyordu. Burada Bahçeli faktörü bize şunu gösteriyor. M H P ve iki bin bir yılında koalisyon ortağı lideri Devlet Bahçeli koalisyonu bu teklifin içerisinde yer alarak bozmuştur. Bugün A K P M H P birlikteliği o gün emperyalist ve Siyonist güçler tarafından uygulamaya konulan yıkım projesinde hala ortaklıklar ve Batı hizmetkarlığı devam ediyor. Bu süreçte tabii olarak İngiltere, A B D ve İsrail var. Fakat piyon olarak kullanılan rabıta var. Batı hiçbir zaman bir Müslümanın kapısını papaza çaldırmaz. Tıpkı Osmanlı-Lawrence İngiltere ilişkisinde olduğu gibi. bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz otuz sekiz arası Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Atatürk'ün öldürülmesinden sonra Batılı ve Müslüman görünümlü cemiyetler tarafından kuşatılmaya başlayan ve Soğuk Savaş iklimiyle çok iyi gizlenerek bugünlere varan sonuçlarını yaşıyoruz. Kuruluş ilkelerinin varlığı açısından baktığımızda devletimiz fiilen yıkılmıştır. Bunu bugün birçok yazar, düşünür ve aydın açıkça dillendiriyor.